Arkadaşlar Zarife şu an uyuyor. Uykudayken sucuğu koklatacağım. Şöyle bir tane bir miktar sucuk getirdim. Bakalım ne tepki verecek. Sucuğun kokusunu duyunca. Şuraya koyalım şöyle şimdilik. Aldın mı kokuyu? <laughs> Burada burada. <laughs> Bak bak nasıl aranıyor. Kızım. Ah, şimdi aldı arkadaşlar kokuyu. Evet. <laughs> Uykudan nasıl kalktın? Ha? Kızım. Burada burada. Bak bak gel. Gel kızım gel. Gel. Aferin sana. Uykudan kalktın ha? Ey, aferin sana. Dur. Dur şöyle. Al bakalım hadi. Hadi Ali. <laughs> Nasıl kalktın uykudan? Vay Zarife vay. Hadi ye. Ye. Ye kızım. Hı. Dur alamadım, ben yardımcı olayım. Heh. Aferin. Arkadaşlar uykudan kalktı ya. Hafif bir kokusunu duyması yetti sucuğun. <laughs> Kızım. Bütün götürdün ha. Tamam mı? İstiyor mu daha? Vereyim mi? Dur. Bir tane daha vereyim o zaman. Dur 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 dur. Dur bakalım. Şunu şöyle. Şuraya koyalım. Şuradan böyle. Gel bakalım Zarife gel. Gel kızım Zarife gel. Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel kızım. Havada kapıyor ya resmen. Al kızım. Al. Al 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 al. Hı. Evet. Heh. Çok yere düşürme. Yerler temiz gerçi fayans arkadaşlar da. Sürekli temizlendiği için evet. Güzel mi? Haydi bakalım. Zarife, Zarife. Zarife. Hop. Aferin sana Zarife. Havada kapıyorsun ha. Dur yardımcı olayım ben. Dur gel. Al. Aferin sana. Aferin sana güzel kızım benim. Sucuğu duyunca Zarife'nin uyku falan yalan oldu arkadaşlar. Uyumuyor muydun kızım sen biraz önce? Hı? İstiyor musun daha?
İstiyor musun? Yavaş kızım. Hop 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 hop. Al. Yavaş. Hop hop. Aferin. Aferin benim kızıma. Senin biraz şişmanlatmamız lazım kızım ya. Çok zayıfsın çok. Biraz kilo aldıralım ki. Bebeklerin varsa o bebeklere süt olsun. Tamam mı kızım? Hadi bakalım. Bir tane daha vereceğim. Evet. Zarife, Zarife, Zarife. Yavaş. Hop hop hop. Aferin. Güzel kızım benim. Al bakalım. Al. Aferin sana. İşte böyle. İşte böyle kızım. Gel bak, burada sütün duruyor. Süt içmek istersen. Burada süt de içebilirsin. Tamam. Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi bir saat yalanırsın artık. Haydi bakalım. Yerine geç. Hop. İyi benimsedin ha dükkanı. İyi yere dükkan açtın ha Zarife Hanım. Zarife Hanım. İyi yere dükkan açtınız ha. Haydi bakalım, iyisiniz. Oo, yerim seni, yerim. Senin nasibinde bu varmış. Rabbim seni gönderdi. Tanrı misafirsin. Yapacak bir şey yok. Sana bakacağız. Tamam mı kızım? Büyüteceğiz, besleyeceğiz. Yavrularım varsa onlara da bakacağız. Tamam mı? Tamam, onları da bulacağız. Tamam mı kızım? Hadi bakalım.